Δέσποτα, ον μετέστησας εξ ημών, εν τες των Αγίων σου κατάταξον σκηνές, το πνεύμα της ο συνοδεύει δόξα, επελθόν γαρ ο θάνατος, ταύτα πάντα εξυφάνιστε, διο Χριστόν το αθάνατον, εν θα πάντων εστίν εφρενωμένον η κατοικίαν, φοβερότατον το βουλήματι αποτέρνεται, διός εικετεύομεν την μεταστάσαν άπαυσον, εσκιός, και πάλι κατενόησα εν της μνήμαση και είδον, τα ώστα τα γεγυμνωμένα και είπον, άρα τι εστι βασιλεύς
Efendim öncelikle başınız sağ olsun. Neler söylemek istersiniz?
Efendim, Ayla Karaca babamın dördüncü eşi. Bizim en sevdiğimiz cici annemiz. Çünkü sadece babamın eşi değil, aynı zamanda da meslekten bizim meslektaşımız. Ayla Karaca'ya ismini veren, hem ismini hem soyadını veren Muammer Karaca, benim büyük dayım. Zaten Ayla Karaca onunla beraber başlamış. Ta 1949'da ilk tiyatroya başlamış, benim doğduğum sene. <laughs> Sonra 10 sene falan Muammer Karaca'da çalışmış. İlk filmleri çok enteresan çünkü bakıyorsunuz afişlerde falan. Mesela Ayhan Işık ilk filmini Ayla Karaca ile çevirmiş ama afişte ismi yok. Çünkü Ayla Karaca başrolde, ondan sonra hem güzel hem yetenekli hem genç bir oyuncu. Şöyle de bir rekabet oldu. Biz Hayat Bilgisi'nde oynuyorduk ve Hayat Bilgisi devamlı birinci gidiyordu. Ondan sonra karşımıza Yabancı Damat <laughs> gelince, yani Ayla Hanım'ın oynadığı şey gelince biz ikinciliğe <laughs> falan düştük ondan sonra. Ama güzel bir rekabetti. Ayla Karaca çok yetenekli, çok kültürlü, 2 tane üniversite bitirmiş ondan sonra ve gerçek bir İstanbulluydu. İstanbul doğumlu. Çok dirençli bir kadındı. Çok hastalıklar atlattı. Bu arada Covid'i de atlattı. Fakat sonra diğer hastalıklardan kaybettik. Türk sineması ve tiyatrosu için unutulmaması gereken bir isim. Pek öyle gözükmüyor ama inşallah unutulmaz.
ανάπαυσον.
Teşekkür ediyorum bizlerse.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben yeğeniyim Ani İsrailyan. Teyzem olur kendisi. Huzur evinde yaşıyordu İzmir'de uzun yıllardır. Geçen seneye kadar çok iyiydi bu korona olayına kadar. Keyfi yerindeydi orada. İstanbul'a da geliyordu arada. Arada biz gidiyorduk tabii ki. Fakat son şeyde geçen sene korona oldu. Epey bir çekti. Koronayı atlattı. Fakat ondan sonra huzur evinde yasaklar başladı. Bakıcısı içeri giremedi, bizler içeri giremedik. O şekilde çaptan düştü, sağlığı bozuldu. Akciğeri bozuldu. Bu yıl başından sonra da 2 kere hastaneye kaldırıldı 9 Eylül'e. Akciğer tedavisi gördü. Huzur evine çarşamba günü döndü. Geçen hafta perşembe sabah vefat etti. Telefonla en son beni aradı sabah 8.30'da.